Evet, yağmurlu bir İstanbul gününde daha sizlerle beraberiz Lafladık kanalında ve bugün buraya gelirken biraz ben ıslandım, biraz Ahmet ıslandı ama tekrardan buluşabildik, bir araya gelebildik. Yağmurlu günleri seviyoruz ama neredeysek seviyoruz. Evimizde, koltuğumuzda uzanıp peluş battaniyemizi alıp kahvemizi yudumlarken yağmur harika oluyor. Ama eğer dışarıdaysak biraz yağmur bizi yoruyor. Ahmet'i siz şimdi görmüyorsunuz ama dizleri bayağı ıslak. <laughs> Ahmet de zorlu bir şekilde buraya stüdyoya gelmiş. İyi misin Ahmet şimdi?
Yani iyi sayılırım. Hasta olmazsam iyiyim bence.
Fön makinesini tutalım hemen alttan vıj diye. <laughs> Bülent Ersoy etkisiyle böyle belki eşortmanın pantolonun uçuşur.
Fayda etmiş hali bu.
<laughs> Evet, bugün buraya geldik. Yine biz sizi bir sürü konu, bir sürü başlık bekliyor. Ben de merakla bekliyorum. Bugün Ahmet bana neler soracak, neler konuşacağız diye.
Geçen arkadaşlarla oturuyoruz. Böyle padişahlardan bahsediyoruz işte.
Siz oturunca padişahlardan bahsediyorsunuz.
Yani o tarih, erkekler oturunca ne konuşur?
<laughs>
Tarih konuşur, futbol konuşur, siyaset konuşur. Biz de tarih konuşuyorduk.
Evet.
Böyle padişahlardan konu açıldı. İşte büyük padişahlar, böyle çok başarılı olmuş padişahlar var. Hep Osman Gazi, Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet vesaire. Hiç mi bu Osmanlı Devleti'nde çılgın, delirmiş böyle ya da tabiri caizse kafayı yemiş yok mu bir padişah? Var mıydı?
Benim aklıma gelen ilk isim Sultan İbrahim oluyor. Neden ilk isim oldu? Çünkü adaşım. Adaşım olduğu için ilk olarak benim için Sultan İbrahim. Hatta Sultan İbrahim'in lakabı Deli İbrahim diye de geçiyor. Tabii gerçekten deli miydi değil miydi? Bunu videonun sonunda sizin yorumlarınıza bırakayım. Yani bu biraz tartışma konusu. Bazı kaynaklar der ki İbrahim gerçekten deliydi. Bazı kaynaklar der ki İbrahim gerçekten deli değildi. Bana sorarsanız ben tabii deli demem. Neden deli demem? Çünkü adaşım. Adaşım her zaman savunurum. 21. yüzyılda bile adaşımın arkasında dururum. Şimdi neden İbrahim'e deli diyorlar? Şimdi adam durduk yere kimse kafayı yemez. Kimse durduk yere aman üf başka şeyler üreteyim demez. Bunun bir arka planında bir şeyler olması lazımdı. Hatta biz ilk böyle bu kanalı oluştururken kanalın ilk içeriğini İmparator Nero için yapmıştım. Roma imparatorlarından Nero.
Nero'nun hayatını anlatırken aile yaşamına değinmiştim. Burada da aslında Sultan İbrahim'in aile yaşamına bakmamız gerekiyor. 4. Murat dediğimizde aklımıza böyle yiğit ama aynı zamanda baskıcı bir padişah geliyor. Kim? Sultan İbrahim'in abisi, ağabeyi. Sultan İbrahim'in ağabeyi tahta geçtiğinde 3 kardeşini öldürtüyor. Şimdi düşünün, bakıyorsunuz 3 tane kardeşiniz ölüyor, kalan tek kardeş sizsiniz. Bunun üzerine aklınızın normal olması şaşılır durumda kalır. Çünkü normal olamaz, bir gün o zaman ağabeyim beni de öldürebilir diyebilirsiniz. Bir süreliğine kendini kapatıyor. Öyle ki saraya hapsediyor kendini. Kapısını çalıyorlar. İbrahim, İbrahim diyorlar. İbrahim'den ses yok. Gidin diyor. Çok yakın işte çalışanları geliyor, bir şey soracak. Kesinlikle kabul etmiyor. Yemek yiyecek. Yemekte zehir var diye yemiyor. Kendini her şeyden uzak tutuyor İbrahim. Bunun üzerine artık ne yapacak, ne yapacak? Böyle geçen bir dönem var. Böyle geçen kötü bir ömür var. O ömrün sonunda bir gün 4. Murat hayatını kaybediyor. Tabi Sultan İbrahim hemen oh demiyor. Kapısını çalıyorlar. İbrahim padişah oldun, İbrahim padişah oldun diyorlar. İbrahim'den tık yok. Tekrar çalıyor. İbrahim padişah oldun, çık çık oradan diyorlar. Artık padişah sensin. Seni kimse öldüremez diyorlar. İbrahim yine çıkmıyor. Diyorlar ki annesi Kösem Sultan'a. Sultanım gelin ikna edin. Yani halk bekler, işte ordu bekler, padişahı görmek istiyorlar. Kösem Sultan gidiyor, kapıyı çalıyor. İbrahim çık, İbrahim çık, padişah oldun diyor. Annesi saatlerce dil döktükten sonra Sultan İbrahim kapıyı açıyor. Anacım doğru mu söylüyorsun diyor. Şöyle bir hayal edin kapıyı açtığını. Anacım doğru mu söylüyor? Vallahi oğlum diyor, padişah oldun artık, geç sen saltanat sahibisin, korkma diyor. Hala tam inanmış değil. Acaba abim tuzak mı kuruyor diye düşünürken götürüyorlar abisinin cenazesine. Ne zaman abisinin cenazesini görüyor? Oh diyor, şükür o zaman artık öldürülmeyeceğim diyor ve tahta geçiyor. Böyle bir dönemi düşünün. Kardeşleri ölmüş, tahta geçmeye bile korkmuş bir padişah. O delirmesin de kim delirsin? Sen mi delir, ben mi delireyim? Sen olsan delirmez miydin?
Delirirdim.
<laughs> Bir düşündüm.
Şu an düşündüm zaten, aklımda canlandırıyordum da.
Bugün de benzer şey var. Düşünsene çok büyük varlıklı bir aileye sahip olduğumuzu. Mal varlığı, ailenin büyüğü öldüğünde bir mal varlığı sorunu ortaya çıkıyor. İnsanlar birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor ki işte şirketin başına geçeyim, o malların başına geçeyim. Burada da benzer durum aslında, farklı değil. Burada da ne yapmaya çalışıyorlar? İşte hanedanı, devleti, imparatorluğu ben yöneteyim diyorlar.
Neyse, iş geliyor tahta geçmeye. Tahta geçtiğinde Sultan İbrahim'in hiç çocuğu yok, evlenmemiş. Hanedanın saltanatı devam ettirebileceği bir üyesi de kalmamış, erkek üyesi de yok. Şimdi Kösem Sultan da böyle bakınca diyor ki ya benim çocuklarım bu devamlılığı sağlamalı. Böyle bir saltanat sorunu var. Devletin varlık sorunu var, imparatorluğun varlık sorunu var. Buna el atmalıyız diyecekler. Ve İbrahim'e kadın getirmeye <laughs> başlayacaklar. Dolu böyle gece gündüz kadın gelmeye başlıyor artık saraya. Cariyeler gelmeye başlıyor. Hayal et böyle dansözler, ışıltılı bir hayat başlıyor. Şimdi ışıltılı hayat başlıyor da adam bütün gün kendini hapsetmiş. Ölüm korkusuyla bu yaşa kadar gelmiş. O zaman bunu hemen oraya da adapte edemezsin. Düşünüyorlar ne yapacağız ne yapacağız diye. Kösem Sultan en iyi macunları getirtiyor. İlaçlar getiriyor, otlar getiriyor. Yani artık hani kendini iyi hissetsin, hem performansı artsın, hem cariyelerle ilgilensin diye yapmadığı şey kalmıyor Kösem Sultan'ın. Sonra böyle giderken zaten aklı böyle bir gel bir git yaşayan Sultan İbrahim bu ilaçların, bu macunların etkisiyle kademe kademe psikolojisi daha da çok bozulmaya başlıyor. Psikolojisi bozulurken o ara, yani bu olaylar yaşandıktan 2 yıl sonra Sultan İbrahim'in çocukları olmaya başlıyor. Artık çocukları doğunca diyor ki oh rahat erdim. En azından saltanatı, hanedanı devam ettirecek birileri var diyor. Ve bu rahatlık sürerken tekrar kime dönüyoruz? Tabii ki de Sultan İbrahim'in gelgit akıllı haline. Şimdi bir tarafta iyi giderken bir tarafta da kötü olaylar olacak. Her yerim şey gibi düşün bunu. Düşünün. Film gibi düşünün. Filmler bir anda böyle her şey iyi giderken tak diye bir anda kötü gider. Burada da Sultan İbrahim'in öyküsü iyi giderken bir anda kötüleşiyor. Sultan İbrahim'in akli dengesi daha çok gidecek. Kösem Sultan vah oğlum vah oğlum diye arkadan yakarışla gezinirken bir anda Cinci Hüseyin Efendi ile, Cinci Hüseyin Hoca ile tanışacak. Bugün de var hani şey, hastalandığında çaresi. Ya biz bugün artık ülkemizde 21. yüzyılda yaşıyoruz ama doğusunda batısında ben Ayvalık'ta büyüdüm, doğdum. Orada bile işte psikolojik bir sorunu olan insanın maalesef hala daha psikoloğa, psikiyatriste götürmeyen dolu aile var ki yakından şahit oldum. Böyle cincileri, hocaları üfürmeleri için götürüyorlar. Sende de var mı?
Benim çevremde de oldu biraz da bahsetmeyelim bence.
<laughs> Düşün bak, Kösem Sultan bile diyor ki hani ismen o kadar çok duyduğumuz sultanlardan biri ki saltanatta da etkili olmuş. O bile diyor ki artık bunun çaresini bulamayacağım, ben Cinci Hüseyin Hoca'yı çağırayım. Cinci Hüseyin Hoca geliyor. Şimdi buradan kötü örnek olmak istemiyorum ama Cinci Hüseyin Hoca'nın yaptıkları ne yapıyorsa o dönemde iyi geliyor Sultan İbrahim'e. Artık nasıl üflediyse, nasıl dualar okuduysa, neler yedirdi neler içirdiyse bir rahatlama geliyor.
Tabii ben bunu biraz daha güncelleştireyim. Bu kadar detay yok ama makalelerde, araştırmalarda. Düşünün papatya çayı yaptığını Cinci Hüseyin Hoca'nın. Onu içiriyor. Melisa çayı yapıyor, onu içiriyor. Bir sinirleri yatışıyor muhtemelen Sultan İbrahim'in. Belki suyuna bir şeyler katıyor. Oh diyor, bir rahatlıyorum. Rahatlıyor. Oh diyor, her şey güzel gidiyor. Tamam, sorun çözüldü diyor Kösem Sultan. Tam bu sorunlar çözüldü diye giderken daha kötü oluyor. Sanki şey gibi düşünün, bastırıyorlar, bastırıyorlar. Bir anda her şey daha büyük patlayacak ki gerçekten öyle olacak. Bir anda daha büyük patlayacak. Normalde şer'i kanunlara göre yönetiliyor. Yani Osmanlı Devleti'nde iki temel hukuk var. Biri şer'i dediğimiz İslam hukuku, ikincisi de örfi hukuk. Gelenek göreneklerden besleniyor. Şimdi şer'i hukuka göre bir erkek 4 kadınla evlenebilir diyorlar o dönemde. Sultan İbrahim ne yapıyor? Sence kaç kadınla evlenebilir? Hadi tahminleri zorlayalım.
Şimdi 4'te evleniyorsa az değildir o. 6-7 vardır herhalde.
6-7 vardır. Ekranda böyle bir ses duyabilir miyim? Yorumlarda yazarsınız, sonra okuruz. Yaklaştın Ahmet, tam tamına 8 kadınla evleniyor. Diyor ki 4 yetmez bana, 8. Macunlar işe yaramış anlaşılan Sultan İbrahim'de. 8 tane kadınla evlenmeye başlıyor. Ve 8 kadınla evlenince tabii 4'üyle dinen resmi, <laughs> diğer 4'üyle kendi keyfi evliliği gibi düşünelim. Sonra bu dönemde akli dengesi inişli çıkışlı devam ederken bir de Sultan İbrahim'in şöyle bir hayranlığı var. Kadın dediğin diyor ki bugün mesela çıksak bir anket yapsak kadın nasıl, güzel kadın nasıl tanımlarsınız diye. Genellikle böyle fit, zayıf, minyon kadınlar daha çok ön plana çıkar anket yapsak. Dediğim gibi tabii kişisel farklılıklar değişebilir. Onu tartışmıyoruz burada. Sultan İbrahim'e sormuşlar, sen nasıl bir kadın seversin? Etli, butlu, iri yarı kadınları severim diyor. Yani Sultan İbrahim biraz farklı bir gidiyor. Hatta böyle bir arayışa giriyor. Genellikle bizim yerli kaynaklarımız bunu yazmaz ama yabancı kaynaklarda veya farklı yabancı kaynaklardan okuyup makaleler üreten yazılar şunu söyler. Şekerpare Hatun adında bir isimle bu dönemde birliktelik yaşadığını, bu kadının daha heybetli, daha iri yarı olduğunu ve bu kadınla birlikteliğinden zevk aldığını, keyifli vakitler geçirdiğini söylerler. Ancak bir anda bu kadın ortadan kalkıyor. Nasıl kalktığını bilmiyoruz. Bu da işin komplo kısmı. Yani Kösem Sultan da yok etmiş olabilir. Sultan İbrahim'in Melisa çayları etki etmemiş, o da öldürmüş olabilir. Burası soru işareti. Şimdi 4 tane dinen evli karısı var. Diyor ki sabahları, ya Sultan İbrahim, İbrahim ya çok ses oluyor diyorlar.
Tamam, ne yapalım? O zaman sabah erkenden dükkan açmayı yasaklıyorum diyor. Dı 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 dı. Sabah erkenden kimse dükkan açamıyor. Geç saatlerde dükkanlar açılıyor. İşte bir yere gidiyor, yaya geçişlerini yasaklıyor. Diyor ki ben diyor böyle at arabası, at trafiğine, insan trafiğine giremem diyor. Olmaz diyor. Ben bir yere hızlı gideceğim. Hop, bir anda orayı ulaşıma kapatıyor. Rahat rahat gitsin, hızlı ulaşsın diye. Bunu günümüzde nelere benzetiriz onu siz biliyorsunuz. Ve bunlar yaşanırken bir sürü iniş çıkış arasında bir isim ön plana çıktı tabii ki. Cinci Hüseyin Hoca, Cinci Hüseyin Efendi. Ona da o dönemde kazaskerlik ünvanı veriyorlar. Kazasker Osmanlı'da önemli. Kadı ve müderrislerin atamasını yapıyor. Yani kadılar yargıyla ilgileniyor, müderrisler eğitimle ilgileniyor. Bunların başına da Cinci Hüseyin'i atıyorlar. Böyle dehşet kötü bir durum. Gidiyor gidiyor, hala saltanatta sıkıntı yok, bir kıpırdanma yok. Bir gün Yahudi bir cariye ile tanışıyor haremde. Yahudi kökenli cariye sarayını kürklerle kaplayan kral adında bir öykü anlatıyor. Bu öyküyü o kadar hoşuna gidiyor ki Sultan İbrahim diyor ki ben de diyor ona özeniyorum. Ben de sarayımın her yerini kürkle kaplatacağım. Bulunduğu odayı, işte camları, her yeri samurdan kürklerle kaplatmaya başlıyor. Ve samurdan kürkü de bulmak kolay değil. Onu hem bulma hem getirme işlemi var. Üstüne piyasada samur kürkü az. Ne olacak? Fiyatlar bir anda tak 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 artmaya başlayacak. Arz talep dengesi bugünkü gibi. Bir anda fiyatlar artmaya başlayınca tabii tedbir koymaya başlayacak. Sultan İbrahim bir ferman yayınlayacak. Diyecek ki samur vergisi çıkaracağım. Hatta vergilerden muaf olan bazı sınıflar var diyecek devlet adamlarında. Onlar da bu vergiyi vermek zorunda. İşin içerisine para gelince devlet adamların ding şalteri atacak. Yahu Sultan İbrahim sen nasıl bizden vergi istersin deyip minik minik kıpırdanmalar başlayacak. Bu kıpırdanmaları istinaden bir anda İstanbul'da isyanlar meydana gelecek. Bunu ne Kösem Sultan engelleyebilecek ne Sultan İbrahim. Bir gün artık buralarına gelen devlet adamlarının Sultan İbrahim'i tahttan indirecekler. Gördüğünüz gibi bak, bir samur kürk sevdası padişahı tahttan indirdi. Ne kadın sevdası, ne işte yol sevdası, ne Cinci Hüseyin Efendi sevdası hiçbiri indiremedi. Ama Samur Kürk Sultan İbrahim'in sonu olacak. Sultan İbrahim Samur Kürk sevdası sonunda tahttan indirilecek ve tahta kim geçecek? Öncesinde zaten yetişmiş bir erkek yok. Kim var? Çocukları var. Sultan 4. Mehmet tahta geçecek. Kaç yaşında olabilir sence?
15-16 falan
15-16 değil mi? Yani ben de tahta geçecek olsa derim 15-16. 6 yaşında.
6 yaşında 4. Mehmet tahta çıkacak. Hiçbir şey yapabilir mi bu dönemde? Tabii ki düşünün, 6 yaşında anca anne, su, anne, tuvalette bitti diye sesler duyarız biz o yaşlardaki çocuklardan. Ama gel gelelim tahta oturacaklar. Tahta oturunca artık Kösem Sultan diyecek ki hayır, zaten bu karar veremez. Devlet adamlarındaki etkisini ve otoritesini o dönemde göreceğiz. Yani kadın saltanatı, kadınlar saltanatı dediğimiz bir dönem aslında Kösem Sultan'la böylece 4. Mehmet'in tahta geçmesiyle beraber devam edecek. Sultan İbrahim tabii korkuyor. Diyor ki ya ben diyor tamam evet yönetimden çekiliyorum. O zaman kendimi saraya kapatırım. Sarayı öyle kapı eskiden kilitliyordu ya, çıkmıyordu, kapısını çalıyorlar, çık İbrahim çık İbrahim diyorlardı. Bu sefer artık bambaşka bir noktaya gelecek. Korkusundan kapıyı kurşunlarla kapatacak. Kurşunlarla kapı kapanıyor. Yine Sultan İbrahim kendini hapsediyor orada. Ne yiyor ne içiyor, hiçbir şey yapmıyor. Kendine böyle ceza verir gibi yaşıyor. Tabii saltanat için bir tehlike. Çünkü daha öncesinde bir padişah, <laughs> 6 yaşında sözde padişah ama gerçekte annesi Kösem Sultan'ın etkisi var. Devlet adamları bir suikast düzenliyor ve Sultan İbrahim boğdurularak orada kendisini kapattığı saray odasında öldürülüyor ve hayatına son veriliyor. Yani baktığımızda bazen bir şeylerin peşinden körü körüne gitmek gelmiyor. Sence şimdi bu hikayeden yola çıkarak İbrahim deli mi değil mi?
Yani o Samur hikayesini duyduktan sonra bir delilik var gibi geldi bana.
Evet, aslında böyle anlattığımızda İbrahim tam anlamıyla deli mi? Deli ama nasıl deli? Ailesi delirtmiş yani. Özellikle 4. Murat delirtmiş.
Bir şeye tutulduğunda körü körüne gitmiş, sonunu getirmiş diye yorumladım.
Evet, gerçekten öyle. Bir şeye körü körüne bağlanıyor. Diyoruz ya baskı ile bir insanı yetiştirmemeliyiz diye. Ağabeyi 4. Murat'ın baskıcı yaklaşımları Sultan İbrahim'i bambaşka noktaya etmiş. Aile yetiştirmesi, çevre ve ailenin bireyler üzerindeki etkisini yine burada görüyoruz. Evet, bugün Ahmet'le beraber burada Sultan İbrahim'in öyküsünü konuştuk. İbrahim, Sultan İbrahim deli miydi değil miydi? Bunun tercihini size bırakıyoruz. Bence Sultan İbrahim yaşadığı dönemde mecburen delirmek zorunda kalmış. Delirmeyip de ne yapsın diyelim adam. Bir sonraki içerikte tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.